Evet sevgili izleyicilerim, yine sizlerden birçok sorular geldi. Onları cevaplamaya çalışacağız. Şimdi diyoruz ki ne, Türk sineması gelişti, diziler güzelleşti. Dışarıya dizi ihraç ediyoruz. Ama son zamanlarda vizyona giren bir Öğretmen isimli bir dizi var ki bu çocuklarımızı korkuttu. Yani yolda beni durduran, yani küçük yaşta talebeler bana diyor ki ne, e, sayın abim diyor, bu öğretmenleri temsil edemez. Bizim öğretmenlerimiz böyle olamaz diyorlar ki ben de hak veriyorum. Ondan sonra Eğitim Bir Sen Başkanı da aynı konuda e, bize destek verdiler. E, yani tamam, diziler yapılabilir, yani reytingler yükseltilebilir ama e, biraz da el insaf diyelim. E, eleştiriler olmazsa güzellikler hiç olmaz. Lütfen aykırı dizilere veya böyle yanlış gösterilen dizilere dur diyelim. Bunları dikkate alalım efendim.